Arkadaşlar merhaba. Bugün on birinci gündeyiz. Dün burada bırakmıştık. Şuradan itibaren sayacaktık. Bunu saymamıştık. X T Z'den bir sıfır beş long pozisyonda. X M R'den short pozisyonda üç seksen. Comp'tan long pozisyonda iki altmış bir. X L M'den short pozisyonda bir elli dokuz. Şöyle geliyorum. D Y D X'ten short pozisyonda bir altmış bir. S C R T'den long pozisyonda on beş seksen altı. bir milyon Baby Doge'den de altı nokta altmış dört kazandık. Bakayım buradaki saat yirmi bir otuz altı olduğu için artık gelecek güne geçen, yani pazar gününe geçecek olan karı şurayı yazmadım. Burası daha sonraki gün kapanmış gibi görünüyor. Yani biz şuradaki altı altmış dörtte bırakmış olacağız. on on yediden tekrardan on ikinci gün yayınına başlayacağız. Toplamda bu ne kadar kazandırdı bizi dersek, bunları da yazdığımızda aşağı doğru otuz üç nokta yirmi dolar kazandık yedi tane pozisyondan. üç tane short, dört tane long. Altcoin rallisi hala başlamadı. Başlamış olsa burada short'tan kazanamazsınız zaten. Bunların toplamına geldiğimiz zaman da nereye gelmişiz ona bir bakalım. Şöyle tamamına bakalım. En aşağı indiğimizde yüzde yüz otuz bir karla yedi yüz kırk bir nokta yirmi sekiz dolara gelmişiz. Bu da şu anlama geliyor. İkinci aydaydık zaten. İkinci ayda on ikinci güne kadar gelmiş oluyoruz. Hedefimizden tam tamına otuz bir gün öndeyiz.